Altmışıncı gece olunca Şehrazat sözünü sürdürmüş. Şahit olun ki bu andan başlayarak yeni satın aldığım bu genç esire benim eşim olacaktır demiş. Bunun üzerine dört kadı dört özgürlük belgesini yazmakta acele etmişler. Ondan sonra da evlilik sözleşmesini yazıp mühürlemişler. Emir Şarkan da cömertlik göstermeden yana orada bulunan herkese kıvancını kutlamak için büyük miktarda altın dağıtmaktan geri durmamış. Ayrıca avuç dolusu gümüş dirhemler saçılarak hizmetkarlar ve kölelerce toplanmış. Bunun üzerine Emir Şarkan tüm yardımcılarına yol vermiş ve salonda sadece dört kadı ile tacir kalmış. O da kadılara dönerek onlara şimdi bu genç kızın sözgenliğinin ve bilgisinin bir kanıtını sunması ve bu yaşlı tacirin bu konuda anlattıklarının sınanması için bize söyleyeceklerini dinlemenizi istiyorum demiş. Kadılar da işittik ve itaat ettik demişler. Bunun üzerine Emir Şarkan salonun ortasına tavandan aşağıya büyük bir perde indirtmiş ve sıkılmasın ve yabancı erkeklere görünmeden keyfince oturup konuşsun diye genç kızı bunun öte yanına oturtmuş. Böylece araya perde konulunca hizmet gören kadınlar gelip yeni hanımlarının çevresini sarmışlar, rahatça oturması için giysilerinin fazlasını üstünden alarak onu hafifletmişler ve onun üstün güzelliklerini görerek hayran olup şaşırmışlar. Sevince kapılarak ellerini, ayaklarını öpmüşler. Ve kendi bakımlarından emirlerin ve vezirlerin eşleri de haber almakta gecikmeyerek saygılarını sunmak ve onun Emir Şarkan'ın ve Şam'ın büyük kadılarının önünde söyleyeceklerini dinlemek üzere Nüzhet'in yanına gelmekte gecikmemişler. Ve onun yanında yer almadan önce kocalarından izin almayı da unutmamışlar. Nüzhet, vezir ve emirlerin eşlerinin içeri girdiklerini görünce onları karşılamak üzere ayağa kalkmış ve onları gönülden kucaklayarak öpmüş ve perdenin gerisinde yanına oturtmuş. Onlara kibarca gülerek iyi dilekleri ve saygı sunuşları dolayısıyla hoş sözler söylemiş ve öylesine nazik ve kibar davranmış ki hepsi onun nezaketine, güzelliğine, tavırlarının inceliğine ve zekasına hayran olmuş ve kendi aralarında bize bunun azatlı bir köle olduğunu söylemişlerdi. Oysa aslında doğuştan bir ece, bir şah kızı diye konuşmuşlar.
Ve ona da ey sultanımız, varlığınla kentimizi aydınlattın ve ülkemizi onurlandırdın. Bu ülke artık senin ülkendir ve bu saray senin sarayın. Bizler de senin köleleriniz demişler. Bu sözlerden ötürü o da kendilerine en tatlı, en hoş edasıyla teşekkür etmiş. Ama tam o sırada Şarkan perdenin öte yanından seslenerek ona ey zamanımızın mücevheri, değerli genç kız, biz hepimiz burada senin birkaç tatlı söz söylemeni bekliyoruz. Sen ki hakkında tüm bilimlerde ve de dilimizin çok güç kuramları üzerine geniş bilgi sahibi olduğun söyleniyor demiş. Bunun üzerine genç Nüzhet şekerden tatlı bir sesle perde ardından dileğin benim için emirdir ve başım üzerine, gözüm üzerinedir. Senin dileğini yerine getirmek üzere yaşamın üç konusu üstünde hayranlık uyandıran deyişler söyleyeceğim diyerek yanıt vermiş. Ve Nüzhet perde arkasından demiş ki, ey yiğit emir, sana ilkin birinci konu olarak davranış sanatından söz edeceğim. Bil ki yaşamın bir ereği vardır ve yaşamın ereği ateşin gelişmesidir. Ve de başlıca ateş inançtaki güzel tutkudur. Ancak bu ereğe ateşli ve tutkulu bir yaşamla ulaşılır ve tutkulu yaşam insanlığın dört büyük yolundan herhangi biri tutularak gerçekleştirilir ve yaşanır. Bunlar da yönetim, ticaret, ziraat ve zanaatlardır. Yönetim ele alınınca bu iş için yeni dünyayı yönetmek için nadir kişiler iş başına çağrılır. Bunlar siyasal bilimle derinlemesine donanmış, mükemmel bir zekaya ve dört başı mamur bir ustalığa sahip olmalıdır. Ve herhangi bir durumda öfkeye kapılmamalı ama sonu yüce Tanrı'ya ulaşan yüksek bir maksada göre yönetim sağlamalıdır. Davranışlarını bu maksada uygun olarak düzenlerlerse insanlar arasında adalet hüküm sürer ve yeryüzünden uyumsuzluk kalkar. Fakat çoğunlukla ancak kendi eğilimlerini izlerler ve onarılmaz hatalara düşerler. Çünkü bir yönetici tarafsız ve haksever oldukça ve kudretlerinin zayıfları ve küçükleri ezmesini önledikçe yararlı olur. Yoksa gereksizdir. Zaten Farisilerin üçüncü şahı Sasani hanedanından Ardeşir şu sözleri söylemiştir. İnanç bir hazine, yetki de onun muhafızıdır.
Ve barış ve dua üzerine olası peygamberimiz de dünyayı iki şey yönetir. Bunlar doğruluk ve saflık içinde yürütülürse dünya işleri iyiye gider, çürümüşlük ve kötülük içinde yürütülürse dünya da çürümüşlüğe gider. Bunlar da yetki ve bilimdir demiştir. Ve bilge kişi, hükümdar inancın kutsal olan her şeyin, hukukun ve uyrukların koruyucusu olmalıdır der. Ama her şeyden önce kalem tutanlar ile kılıç tutanlar arasında uyumu sürdürmeyi gözetmelidir. Çünkü kalem tutanlardan mahrum olan kimsenin ayağı kayar ve doğrulduğunda kendini kambur bulur. Büyük bir fatih olan Şah Ardeşir de imparatorluğunu dört bölgeye ayırmış ve parmaklarına taktığı dört yüzük üzerine dört mühür yazdırmış ve her bir mühür dört bölgeden birine aitmiş. İlk mühür deniz bölgelerinin yüzüğü üzerindeymiş ve diğerleri de böylece sıralanıyormuş ve ülkesinin her yanında düzeni sağlamak için böyle yapılmışlarmış. Onun bu yöntemi İslam çağına kadar böylece sürmüş ve Farisi Şahı Büyük Keyhüsrev ordularından birinin başında bulunan oğluna şöyle bir mektup yazmış. Ey oğlum! Ama anlatısının burasında Şehrazat günün ışıldadığını görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün on sekizinci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.